Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, Arven ve arkadaşları size çok güzel, çok eğlenceli bir oyun oynayacaklar.
E, ne oynayacağız biliyor musunuz? Sandalye kapmaca.
Evet. Evet, bugün sizlere sandalye kapmaca oynayacağız arkadaşlar. O zaman birazdan başlıyoruz. Tabii oyunumuzun sonunda bir de ödülümüz var. Ama ben bu ödülü oyun bittikten sonra açıklayacağım. Evet arkadaşlar, biz sandalyelerimizi hazırladık ama bu sandalye kapmaca diğer oyunlardan birazcık farklı. Nasıl mı? Şimdi önde gördüğünüz bu minik arkadaşı görüyorsunuz. Onun minik sandalyesine oturmak yasak. Diğer üç sandalyeden birini kapma şartıyla oyun oynanacak. Bu da oyuna birazcık eğlence katacak. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakalım. Müzik durana kadar dans ederek dönüyorsunuz. Dans edeceğiz. Gözümü kapatarak basıyorum düğmeye. Kimseye haksızlık olmasın. Kapı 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 sandalye. <laughs> Evet. E, arkadaşlar sizce kim kaptı sandalyeyi?
Aynen.
Evet.
Ay.
Bir sandalyeyi çıkartıyoruz. Bu oyunda Aysima çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk oyunda Aysima elendi. O tatlı arkadaşımız. Şimdi oyuna devam ediyoruz. Dönelim. Dans da edelim. Tamam, ben ben kapatacağım kapatmak istediğim zaman.
Rüzgarla iki tutun.
Ama öyle yapmak yok.
Var.
Ben oturdum. Ben oturdum.
Evet arkadaşlar, az önceki oyunda videomuzu izledik. Ee, Rüzgar Ege'den daha geç oturmuş. Ege bu ekranda gördüğünüz yakışıklı arkadaşımız. Ee, şimdi Arven, Ege ve minik Sanem'imiz kaldı. Ay yerim ben seni, ablasına sarılıyor. Tamam, hadi bu oyunu kazanan birincidir arkadaşlar. Ee, Sanemciğimiz istisna tabii, biliyorsunuz. Dönüyoruz. Dönüyoruz. Aybars'ın da sesi geliyor arkadan. Aa! <laughs> Arven. Ege kazandı arkadaşlar oyunu. Ege ve Sanem kazandı tabii ki de. Tebrik ediyoruz. Ödülümüz de neydi sevgili arkadaşlar? Evet, tebrik ederiz Ege'yi. Evet arkadaşlar, oyunumuzu Egeciğim kazandı. Tebrik ederim. Ödülümüzü söylemiştim oyun sonunda söyleyeceğim diye. Bu küçük oyuna elli T L bence güzel bir harçlık olur yarın okulu için.
Evet.
Yeter mi Ege? elli olsun mu?
Evet.
Tamam. Hepinizi tebrik ederim arkadaşlar. Hoşçakalın.